Evet arkadaşlar, şimdi topraklamadan bahsedelim. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Mesela dokunma ile elektriklenmede ne oluyordu? Mesela bir cismimiz olsun, yükü ne kadar olsun? Artı 10Q olsun, yarıçapı R olsun. Bunun yanına nötr başka bir cisim vereyim. Bu da nötr bir cisim olsun. Mesela nötr cismin yarıçapının R olduğunu, buna A cismi, buna B cismi olduğunu ve B'nin yarıçapı hakkında yorumlayalım. A ve B'nin son yükleri. Mesela dokundurduğumuz cismin de yarıçapı R olsa ne olur? Dokununca ne yapacak bunlar? Toplam yükü kardeş diyecek. Ne yapacağız? Paylaşacağız. Dokunma olduğu için paylaşım olacaktır. Ne yapacak? Toplam ne kadar yük var? 10Q. Bunda yük yok zaten, nötr. O zaman onu paylaşacaklar. Nasıl? R, R olduğu için eşit paylaşacaklar. Yani artı 5'i A'da kalacak. Artı 5'i B'de kalacak. Peki o dokunan cismin yarıçapı R değil de mesela dokunan cismin yarıçapının 4R olduğunu düşünelim. O zaman toplam yük ne olacak? Zaten A'da yük vardı. B'de yük yoktu. B nötrdü. Dolayısıyla ne yapacak? A'nın 10 Q'luk yükünü paylaşacaklar. Nasıl? Kardeş diyecek 1'e 4 oranında. Çünkü senin yarıçapın R, benimki 4R. O zaman ne yapacaklar? Onu 5'e böleceğiz. Bunda artı 2Q kalacak. Bunda artı 8Q olacak. Peki B'nin yarıçapını 9R yapsam ne olur? Yine toplam yükü paylaşırlar. Bu sefer 1'e 9 oranında 10'a bölerler. O zaman buna artı 1Q kalır. Bunda artı 9Q olur. Peki B'nin yarıçapını 99R yapsam ne olur? Toplam yükü 100'e bölerler. 10Q'yu 100'e böldüğüm için o zaman burada ne kalır? 0.1 Q'luk yük kalır. Bunda ise 9.9 Q'luk yük kalır. Peki B'nin yarıçapını 999R yapsam. O zaman 999'a 1 oranda paylaşacaklar. Yani yükü 1000'e bölecekler. O zaman A'da ne kalacak? 0.01 Q kalacak. B'de ne kalacak? 9.99 Q kalacak. Peki B'nin yarıçapını arttırdıkça dikkat ederseniz o dokunan nötr cismin yarıçapı ne kadar büyükse yükün fazlalığını ne yapıyor? Kendi alıyor. A'da kalan yük azalıyor. Peki ben bunun yarıçapını çok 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 büyütsem, sonsuza kadar götürsem o zaman ne olacak? Kardeş diyecek benim yarıçapım yanında seninkinin hiçbir önemi yok. O zaman sen bütün yükü sen bana ver, bu nötr kalacak. Yani ne olmuş olacak? A'da nötr olacak. Bütün 10 Q'yu kim alacak? B alacak. İşte topraklamak demek ne demektir arkadaşlar? Bir cismi dünyaya dokundurmak anlamına gelir. Şimdi bizim dünyamızın yarıçapı o cisimlerin yanında sonsuz derecede büyük olduğu için, yani şunu bizim dünyamız gibi kabul edelim. Şöyle bir dünya çizeyim. Sen toprağa bağlarsan cismi dünyaya dokundurmuş olursun. Ne olur? Dünyada der ki kardeş benim yarıçapım senin yanında sonsuz derecede büyük. O zaman sen bütün yükünü ne yap? Bana ver. O zaman ne yap? Sen nötr kal der. Dolayısıyla topraklamak demek dolayısıyla ne demektir arkadaşlar? Bir cismi dünyaya dokundurmak anlamı demektir. Ve dünyaya dokunduğu için dünyanın yarıçapı çok büyük olduğu için ne yapar? O cismin fazlalık bütün yükünü kendi alır ve o cismi nötrler. Yani bileceğim birinci olay. Toprak her zaman ne yapar? Nötrler. Mesela prizlerde toprak hattı vardır. Mesela fişe prizlere takarken ne olur? Orada iki giriş artı eksinin yanında bir tane de orada toprak hattı vardır. Toprak hattı demek ne demektir? Şu demektir. Hani bir kaçak olursa, bir fazlalık olursa toprağa bağlar. Veya paratoner kullanıyoruz. Niçin kullanıyoruz paratoner?
İşte yıldırımlar düşüyor. Yıldırım düştüğü zaman ne oluyor? Orada çok yüksek bir elektrik akımı, çok yüksek bir yük miktarı geliyor. Bizim ne yapmamız lazım? O elektrik akımı sonuçta çevreye zarar vermesin diye nötrlemek lazım. İşte nötrlemek için ne yapıyoruz? Paratonerle direkt toprağa bağlıyoruz. Yani toprak, dünya dokunduğu her cismi ne yapar? Nötrler. Onun için mesela ne derler? İşte çok stresliysen elektriğini alsın diye çıplak ayakla işte kumda, toprakta yürü. Ne oluyor? İşte toprağa dokunduğu için sonuçta insan da sürtünme sonucunda ne yapıyor? Elektriklenmiş oluyor. Onu elektriği ne yapıyoruz? Nötrlüyoruz. Veya yakıt tankerlerine bakarsanız şöyle yakıt tankerleri hareket ederken o tankerlerin arkasından bir zincir sarkar. Yere, asfalta temas eden. İşte o nedir? Sürtünme sonucunda ne olacak? O elektrik yüklenecek. O elektrik yüküyle işte bir kıvılcım falan çıkarsa yanıcı madde taşıdığı için hani patlamasın diye o sürtünme sonucunda, havayla sürtünme sonucundaki o yüklenmenin fazla yükü hep nötrlemek isterler. Nötrlemek için ne yaparlar? Sürekli onu toprağa temas halinde tutmaya çalışırlar. Yani topraklamada bileceğin olay şu. Toprak dokunduğu bütün cismi her zaman nötrlüyor. Dokunan cismin yükü ne olursa olsun, yarıçapı ne olursa olsun, yük miktarı ne olursa olsun fark etmez. Toprağın yarıçapı o cismin yanında sonsuz derecede büyük olduğu için toprak dokunan her cismi nötrler. Ancak cisim etki altındaysa toprak çekilen yüklere bir şey yapamaz. Sadece istenmeyen itilen yükleri nötrler. Yani ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Mesela bir cisim olsun. Bu nötr bir cisim olsun. Ben buraya ne yaptım? Artı yüklü bir cismi yaklaştırdım. Şimdi etkiyle elektriklenme yaklaştırdık, dokundurmadık. Etkiyle elektriklenme sonucunda bu artı ne yaptı? Eksileri çekti. Artıları ne yaptı? İtti. Çekilenler burada, itilenler burada. Sen bu cismi tuttun, toprağa bağladın. Toprak bağlantısını şu şekilde gösteriyoruz. Dolayısıyla toprağın görevi ne? Nötrlemek. Dolayısıyla dokunduğu bütün cismi hepsini nötrlemek istiyor. Ama ne yapıyor? Kardeş diyor, buradakileri ben çekiyorum. Sen bunlara dokunamazsın diyor. Bunlar benim etkim altında. Dolayısıyla etki altındaysa toprak sadece istenmeyen itilen yükleri, yani şuradaki artı yükleri ne yapacaktır? Nötrleyecektir. Eksi yükleri hiçbir şey yapamayacaktır. Ha burada toprağın bağlantı noktası da nedir arkadaşlar? Önemli değildir. Nasıl yani? Mesela eksi yüklü bir cismi nötr cisme yaklaştırdım. Ne yaptı? Zıt yükleri artıları çekti. Eksiler ne yaptı? İtildi. Dolayısıyla burada istenmeyen itilen yükler kimler? Eksiler. Toprağın görevi ne? İtilen istenmeyenleri nötrlemek. Çekilenlere ne yapamıyor? Onlar etki altında olduğu için onlara dokunamıyor. Ha, etki olmasaydı toprak her şeyi nötrlerdi. Sen tuttun bu cismi toprağa bağladın. Ama nereden bağladın? Bu uçtan bağladın. Fark etmez. Nereden bağlarsan bağla. Toprak ne yapar? Çekilenlere dokunamaz. Kardeşler bu artılar koruma altında. Bunları çeken birileri var. Ben bunları etkileyemem. Ne yapar? Gider istenmeyen şu eksili kısımlar ne yapacaktır? Nötrleyecektir. Yani bileceğimiz olay şu. Toprak her zaman dokunduğu bütün cisimleri nötrler. Ancak etki altındaysa, yani o dokunduğu cisim içinde çekilen bir yükler varsa onlara dokunamıyor. O zaman sadece istenmeyen itilen yükler ne yapıyor? Nötrlüyormuş. Mantığımız bu.
Mesela şöyle düşün. Eksi yüklü cismi yaklaştırdım. Ne yaptım? Artıları çekti. Eksileri ne yaptı? Eksileri itti. Toprağa bağladık. Toprağa bağlayınca toprak ne yapacak? Diyecek. Burada etki altında var. O zaman ben ne yaparım? Ben istenmeyen itilenleri nötrlerim. Ne yapar? Buradaki eksileri nötrler. Ha nasıl nötrler? O eksiler toprağa gider ve nötrlenmiş olur. Dolayısıyla o cismin bu ucu artıdır. Diğer ucu nedir? Nötrdür. Artı yüklü cismi yaklaştırdım. Eksileri çekti. Artıları ne yaptı? Artıları itti. Toprak ne yapacak? Dokunduğu için, toprağa bağladığımız için toprak nötrleyecek. Kimi nötrleyecek? Çekilenler varsa çekilenlere dokunamayacak. İtilenlere şu artı ucu burayı ne yapacak? Burayı gidecek nötrleyecek. Ha nasıl nötrleyecek? Burada artılar toprağa gidemediği için, artı yük hareket edemediği için topraktan elektronlar, eksiler gelerek şu artıları ne yapacak? Nötrleyecek. Yani toprak ne yapar? Nötrler. Kimi? İstenmeyen itilenleri nötrler. Ancak cisim etki altında değilse o zaman ne yapar? O cismin dokunduğu cismin her tarafını nötrler. Mesela eksi yüklü bir cismi yaklaştırdık. LM nötr cisimlerdi. Buradaki eksiler ne yaptı? Artıları çekti. Eksileri ne yaptı? İtti. Sen tuttun toprağa bağladın. Toprak ne yapacak? Diyecek ki kardeş istenmeyen kim? Eksiler. O zaman gidecek orayı nötrleyecek. L ucu hala ne olacak? Artı olacak. Bu durumdayken mesela cisimleri birbirinden ayırırsan ne olur? L artı olur. M eksi olur. Ama mesela sen bu durumdayken cisimleri birbirine ayırmadan şu K'yı uzaklaştırırsan, yani o çeken yükü uzaklaştırırsan, o zaman toprak ne diyecek? Aa, artık koruma altında değilsiniz. Sizi çeken kimse yok. Gidecek ne yapacak? L ucundan nötrleyecek. O zaman ne olur? O sen toprağı kesmeden o K cismini uzaklaştırırsan sistemden, o zaman toprak L'yi de M'yi de her tarafını ne yapar? Nötrler. Yani toprak ne yapar? Dokunduğu cismi nötrleyecek. Ancak etki altında çekilen bir şeyler varsa onlara dokunamıyor. Ama o çekilen etki de ortadan kalktığı anda gidiyor orayı da nötrlüyor. Artı yüklü cismi yaklaştırdık. Ne yaptı? Eksileri çekti. Artıları ne yaptı? İtti. Toprak ne dedi? Kardeş dedi ben nötrleyeceğim. Kimi? Kim istenmiyor? Bunlar istenmiyor. Gidecek burayı nötrleyecek. Tabii nasıl nötrleyecek? Artılar toprağa gidemediği için topraktan eksi gelip nötrleyecek. Ha şu eksilere dokunabilecek mi? Dokunamayacak. Ne zamana kadar dokunamayacak? Şu K cismi sistemden uzaklaştırılıncaya kadar. K'yı uzaklaştırdığın anda gider o eksileri de nötrler. Ama sen ne yaptın? Sen o cismi uzaklaştırmadan önce toprak bağlantısını kestin. Yani toprağı işin içinden çıkardın. Sonra ne oldu? Hala buralar eksi yüklü. Buralar nötr. Mesela bu durumdayken K'yı uzaklaştırırsan ne olur? Toprağı kestikten sonra K'yı uzaklaştırır. Oradan buradaki eksileri çeken bir şey kalmadığı için, bunlar da iletken olduğu için o eksiler L'ye de M'ye de dağılır. Nasıl dağılır? Yarıçaplarına göre dağılır. İşte buradaki eksi L ve M tarafından paylaşılır. Yarıçap büyük olan. Ama o K'yı uzaklaştırmadım. Toprağı kestim. Yani eksiler hala orada çekiliyor. Diğer uç zaten nötrlenmişti. Toprak da işin içinden çıktı. Sonra K'yı uzaklaştırmadan bu L ve M'yi birbirinden ayırdım. Birbirinden ayırdığım zaman ne olacak? O zaman L'de eksi fazlalığı olduğu için eksi yüklenmiş olacak. M'de ise hala nötr olacak. Ama işte burada sorulara şuna dikkat edin. Önce toprak bağlantısı mı kesiliyor? Önce o yaklaştırdığım cisim mi çekiliyor? O yaklaştırdığım cisimler ayrılmadan önce mi uzaklaştırılıyor? Ayrıldıktan sonra mı? Onlar hepsi nedir? Önemli noktalardır arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Peki bakalım.
Nötr K, L, M, N, P, R çubukları şekildeki yerleştirilmiştir. Pozitif yüklü iletken ilk küresi MN çubuğuna dokundurulup uzaklaştırıldı. Dokundurulunca ne oldu? Paylaşım oldu. Ne oldu? Bu artı yükü, oradaki artı yükü bu MN çubuğuyla paylaştı. Sonra uzaklaştırdık. Yarıçaplarına göre paylaştılar. Artık MN çubuğu nasıl yüklü? Artı yüklü. Artı yüklü olduğu için etkileşim uzaklığında olduğu için buradaki artılar KL çubuğundaki eksileri kendine doğru çekti L ucuna. Artıları K ucuna doğru itti. Burada da yine eksileri çekti. Artıları ne yaptı? İtti. Ancak burada ne var? Toprak bağlantısı var. Toprak ne yapacak? Nötrleyeceğim ben diyecek. Kimi? Diyecek ki buradaki eksiler çekiliyor. Bunlara dokunamam. Gidecek şu ucu ne yapacak? Toprak nötrleyecek. Buna göre şu anda uzaklaştırma falan yok. Sadece dokundurduk. Cismi çektik. Diğerleri aynen burada duruyor. K ucu ne olacak? K ucu artı yüklü olacak. L ucu eksi olacak. Ama KL cisminin toplam yükü gene nötr olacak. MN çubuğu artı yüklü olduğu için onun M ucu da artı yüklü olacak. N ucu da artı yüklü olacak. PR çubuğunun P ucu eksi çünkü toprak ona dokunamadı ama itildiği için R ucu ne yaptı? R ucu toprak tarafından nötrlendi. Burası da ne olacak? Nötr şekilde kalmış olacak. PR çubuğunun tamamı ise toplamda eksi yüklü olmuş olacak. Çünkü eksi yük fazlalığı daha fazla var. Peki iletken ve yalıtkanlardan bahsedecek olursak arkadaşlar. Maddelerde elektriği iletkenler, elektriği iletmeyen yalıtkanlar ve yarı iletkenler olarak sınıflandırılır. Yarı iletkenler çok ilerideki konularda 12. sınıfta göreceğiniz bir konu. Atomun yapısına bağlıdır. İşte iletkenler neydi? Serbest elektronlara sahipti. Onlar kafalarına göre ne yapabiliyordu? Atomlar arasında dolaşıyordu, geziyordu, gidiyordu. Cismin her tarafına gidiyordu. Ama işte yalıtkanlarda ise o elektronlar çekirdeğe sıkı sıkıya bağlı olduğu için elektrik yükünü ne yapamıyordu? Taşıyamıyordu. Peki atomlar bu şekilde maddeleri oluşturan elektrik etki uygulandığında dış yörüngedeki elektronlar maddenin farklı yerlerinde kolayca geçebilir iletkenlerde. Çünkü serbest elektron kolayca dolaşabiliyor. İletken pozitif yüklü cisim, iletken nötr cisim arasında yalıtkan çubuk konulduğunda yük alışverişi olmazken iletken çivi konulduğunda olur. Mesela bu yüklü, bu nötr. Bunların arasında bir tane çubuk koydum. Çubuk koymak demek bunlar birbirine ne yaptım? Dokundum. Ama nasıl bir çubuk? Yalıtkan. Şimdi bunlar dokununca yükü paylaşacak da kardeş diyecek bu yalıtkan madde ben üzerimden yük geçirmem ki. Yani benim o elektronlar benim üzerimde rahat rahat hareket ederek siz kendi aranızda yük paylaşamazsınız. Dolayısıyla ne olur? Bu cisim gene nötr kalır. Yani hiçbir şey olmaz. Yani birbirine dokundurmamışsın gibi olur. Ama sen iletken bir madde koyarsan, iletken madde koyduğun zaman ne olacak? Bunlar birbirine dokundurmuş gibi olacaksın. Yani bu iletken üzerinde yükler kafasına göre rahat rahat hareket ettiği için. O zaman diyecek ki biri yüklü biri nötr. O zaman ne yapacağız? Hadi kardeş biz paylaşıyoruz diyecekler. Elektronlar o iletken çivi üzerinde rahat rahat giderek bunlar yükleri paylaşacak ve artı yüklü cisim ne olacak? Son durumda ikisi de artı artı yüklenmiş olacak. Yalıtkan cisimlerde elektrik yükleri çiftler halinde ve rastgele dağılmıştır. Yani yalıtkansa zaten ne vardır? Sonuçta artılar eksiler vardır ve rastgele dağılmış durumdadır. Yüklü bir cisim yalıtkana yaklaştırdığı zaman yük çiftleri düzenli bir hal alır. Böyle cisimler arasında etkileşim olur. Yani yüklü bir cismi yalıtkana yaklaştırınca o yalıtkan üzerinde bir yüklenme meydana getirebiliyor.
Mesela buradaki artı eksi çiftler kafasına göre rastgele dağılmış durumdayken sen eksi yüklü bir cismi yaklaştırdığın zaman ne yapıyor? Bu o artı eksi yükler burada toplandığı için bu uç artı burası eksi oluyor. Ama diğer bölge ne oluyor? Diğer bölge yine rastgele dağılmıyor. Yani nötrlüğe ne yapıyor? Devam ediyor. Aslında buradaki hikaye ne şu? Şimdi atomun çekirdeği var. Etrafında dolanan elektronlar var ya. Şimdi bu elektronlar kafasına göre işte belli bir yörüngede dolanıyor. Ama sen ne yapıyorsun? Şuraya eksi yüklü bir cisim yaklaştırarak o elektronların eksi elektronlar olan eksiler ittiği için o elektronun daha çok atomun bu bölgesinde toplanmasını, yani yörüngelerin şu tarafında toplanmasını sağlamış oluyorsun. Dolayısıyla o zaman o atomun bu taraflar biraz daha eksi yüklü oluyor. Çünkü elektronlar zamanların büyük kısmını o zaman yörüngelerin o itildiğinden dolayı o ucunda gerçekleştiği için bu taraf eksi yüklemiş oluyor. Diğer çekirdek kısmı sanki artıymış gibi oluyor. Yani işte yük çifti dediğimiz hani artılar eksiler çiftler halinde dediği şey aslında atomdan bahsediyor. Atomun proton ve elektronlarından bahsediyor. Ama sen işte yüklü bir cismi yaklaştırarak o yörüngedeki elektronların o elektronları itme ve çekme ile yine yörüngeden ayıramıyorsun. Yani yine o atoma bağlı ama o yörüngelerin daha çok o itiliyorsa uzak olan kısımlarda dolaşmasını sağlıyorsun. Bu şekilde ne yapıyorsun? Belli bölgelere kısmen yüklemiş oluyorsun. Saçlarımız taradıktan sonra tarağın nötr kağıt parçalarına yaklaşmanın kağıt parçalarını çeker. Hani bahsetmiştik elektriksel kuvvette bunu bir daha bahsedeceğiz demiştik. Burada da bahsetmiş. Yüklü bir cisim arkadaşlar nötr bir cismi ne yapabilir? Çekebilir. Yani iki cisim birbirini çekiyorsa bunlar illa zıt yüklü olacak diye bir kaydı yok. Yani yüklü bir cisimle nötr bir cisim ne yapar? Birbirini çeker. Ha bu cisimler bazen yalıtkan cisimler de olabilir, iletken cisimler de olabilir. Elektrik kablolarında olduğu gibi iletkenlerin üzerinde yalıtkan madde kaplanarak elektriğin zararlı etkileri ortadan kaldırabilir. Mesela elektrik kablolarının dışında ne vardır? İşte orada plastik bir malzeme sarılmıştır. Plastik malzeme sarılmasının sebebi ne? Yalıtkan olsun ki o kablodan elektrik akımı, yani elektronlar hareket ederken yük geçişi olurken o akım dışarıya ne yapamasın? Çıkamasın. Sonuçta zararlı olmasın. Yani elektrik çarpmasına uğramayalım diye. Dış etki olmayan yüklü bir iletken cisimde elektrik yükü cismin her tarafına dağılır. Genelde de arkadaşlar o iletkenlerdeki yük dağılımı nerededir? Dış bölgelerdedir. Yani şöyle düşünün. Mesela bir cisim olsun, iletken bir cisim olsun. Ne yüklü? Eksi yüklü. Bu adam eksi yüklüyse buradaki eksi yükler homojen olarak her tarafa dağılmış durumda mıdır? Hayır, değildir. Neden değildir? Çünkü bunlar da kendi içinde aynı cins yükler olduğu için birbirini ne yaparlar? Birbirini iterler. Ve bunlar iletken olduğu için o iletken üzerinde her yere rahatlıkla hareket edebiliyor o serbest elektronlar. Dolayısıyla birbirini ittiğinden dolayı yüklü bir cisim elektrik yüklüyse o yükler nerededir? Hep dış yüzeye dağılmıştır. Yani sen bir cisme artı mı yükledin veya eksi mi yükledin? İletken mi? Oradaki yükler homojen olarak dağılmaz. Ne yapar? Dış yüzeye homojen olarak dağılır. Yani o yüklü cismin dışındadır, dış yüzeyindedir. İç kısımda yük nedir? İç kısımda yük pek olmaz. Ortadası nedir? Nötr bölgedir.
Ama yalıtkanlarda ise kafasına göre gitme şansı var mı? Hareket etme şansı yok. O zaman yalıtkan bir cisimde ise ne olur? Bir bölge eksi yüklüyken bir bölgede artı fazlalığı olabilir. Yani dışarıdan bir etkiyle ne yapabilir? Mesela ben buraya atıyorum artı yüklü bir cismi yaklaştırarak oradaki atomdaki elektronları bu bölgeye çekerek işte burayı sanki eksi yüklüymüş gibi yapabilirim. Veya buraya ne yapabilirim? Eksi bir cisim yaparak elektronları bu tarafa iterek işte çekirdekler bu yöne daha yakın bir bölgede toplanmış gibi olur. Dolayısıyla artı yük fazlalığı daha fazla olur. Yani yalıtkanın bir tarafı eksi bir tarafı artı gibi değişik bölgelerin farklı şekilde yükleme şansımız vardır. İletken yüklü cisimlerde sivri uçlarda yük yoğunluğu daha fazladır. Niye? Çünkü bunlar kendi arasında aynı cins oldukları için birbirini ne yapıyorlar? Birbirini itiyorlar. Birbirini ittiği için o zaman şöyle düşünün. Sınıfın içinde hepiniz birbirinizden gıcık kapıyorsunuz. Hepiniz birbirinden uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla böyle uzak bir köşe uç varsa ne yaparsınız? Genelde orada daha çok yoğunlaşırsınız. Yani yüklü bir cisimde şöyle bir sivri uç varsa o sivri ucun olduğu bölgelerde yük yoğunluğu daha fazladır. Yani birbirine uzak köşelerde yük yoğunluğu ne olacaktır? Diğer bölgelere göre daha fazla olacaktır. Mesela insan vücudu da ne yapabiliyor? Sürtünme sonucu da elektrik yüklenebiliyor. Mesela özellikle kışın yünlü kazaklar şunlar bunlar giyip çıkardığımız için o sürtünme sonucu da elektrik yükleniyorsun. Daha sonra ne yapıyor? Kapı kolunu veya arabanın işte kapısını falan dokunurken ne yapıyor? Genelde elektrik çarpıyor. Veya bir arkadaşına dokunacağın zaman bir elektrik çarpması oluyor. Nerede oluyor? Genelde parmak uçlarından oluyor. Niye? Çünkü o taraflarda, sivri uçlarda ne oluyor? Yük birikimi daha fazla olduğu için yük yoğunluğu o parmak uçlarında daha çok yoğunlaşmış oluyor. Veya yağmurlu havalarda işte yıldırım veya şimşek olaylardan bir topraklama örnektir. Mesela yıldırımda ne yapıyor? Bulutla yer arasında bir elektrik akımı oluyor. Sürtünme sonucu mesela atıyorum bulut artı yükleniyor. Toprak nötr olduğu için o yük potansiyeli çok fazla olunca ne yapıyor? Oradan aşağı yük geçişi oluyor. Mesela özellikle orada yıldırım veya şimşek çakması yerlerden ne yaparlar? Yüksek binalarda veya açık alandaki bir ağaç veya sivri olan uçlarda nedir? Oralara yıldırım düşme ihtimali daha yüksektir. Niye? Sivri olan kısımlarda olduğu için orada yük birikimi daha fazla olacaktır. Dolayısıyla onlar birbirinin arasında geçiş daha kolay olacaktır. Şimşek dediğimiz olay da arkadaşlar iki farklı yüklenen bulut. Mesela bulutun bir tanesi artı yüklenmiş sürtünme sonucu, bir tanesinde eksi yüklenmiş oradaki bulut molekülleri. Biri artı biri eksi oluyorsa kendi aralarında ne yapıyor? O elektrik yaklaştığı zaman potansiyel farktan dolayı birbirini nötrlüyorlar. Yani bir topraklama olayı gibi bir olay olmuş oluyor. İşte bulutla bulut arasındaki o elektrik akımı geçişine biz ne diyoruz? Şimşek diyoruz. Ama bulutla yer arasındaki elektrik geçişine de ne diyoruz? Yıldırım diyoruz. Fotokopi makinesi pozitif ve negatif yüklerin nötr hale gelmesi prensibine göre kodlama işlemi yapılır. Yani mesela fotokopi çekerken ne yapıyorsun aslında? Şu oluyor. Mesela sen kağıdı koydun. Kağıdın üzerinde ne yapıyor? Yazıların olduğu bölge var. İşte dedi ki Fen dersi dedik. Şöyle bir fotokopi kağıdım var. İşte ne yapıyorsun? Orada o yazıların olduğu o siyah bölgeler statik elektrikle yükleniyor. Yani buralar ne yapıyor atıyorum? Artı yükle yüklenmiş oluyor. Sonuçta orada bir işlemciyle o kağıdın, o beyaz kağıdın o bölgeler yükleniyor. Daha sonra oradaki işte toner tozları da negatif yükle yükleniyor. Sonra bunlar birbirine yaklaştırıldığı zaman zıt yüklerin birbirini çekmesinden dolayı o toner tozları o yazıların olduğu yüklenen bölgelerde toplanıyor. Sonra sen onu sıcak baskıdan geçirip o toner tozlarını oraya ne yapmış oluyorsun? Yapıştırmış oluyorsun. Bu şekilde ne yapılıyor? Fotokopi çekilmiş oluyor. Veya araba boyamada da aynı mantık vardır. Mesela araba boyasının arabanın kaportasına yüzeyine düzgün yayılabilmesi için ne yapılır? Statik elektrikle yüklenir. Mesela orada boya taneciklerinin hepsini aynı cins yükle yüklersin. Niye? Birbirini itsin ki hani o boya tanecikleri çıktığı zaman birbirini ittiği için geniş bir alana açılsın. Yani bir tarafta yoğunlaşma, toplanma olmasın. Her tarafa eşit şekilde açılsın. Arabanın yüzeyi de o boyayla zıt yükle yüklendiği için onlar yüzeye de çekme özelliği olur elektriksel kuvvette. Ne yapar? Birbirine yapışmış olur. İçi boş iletken kürede de aynı mantık vardır. Mesela şöyle düşünün. Net yük kürenin üzerinde düzgün şekilde dağılır. Kürenin iç kısmında elektrik yükü olmaz. Yani sonuçta bir cisim yüklüyken o yükler aynı cins olduğu için birbirini ne yapıyordu? Birbirini itiyordu. Yani şöyle bir cisim var. Ne yüklü olsun? Atıyorum artı yüklü. O artı yükler aynı cinsler birbirini ittiği için o artı yükler nerede toplanır? O kürenin hep dış yüzeyinde toplanır. O kürenin artı da yüklü olsa, eksi de yüklü olsa bütün yük dış yüzeydedir. İç yüzey nedir? İç yüzey nötrdür. İç yüzey her zaman nötr olmak zorundadır arkadaşlar. Sadece bir durumda yüklü olabilir. Etkiyle. Nasıl etkiyle? Mesela sen cismin içine eksi yüklü bir cismi sarkıttın ama dokundurmuyorsun. Oraya yaklaştırdın. Yaklaşınca ne olacak? Etkileşim olacak. Ne yapacak? Zıt olan artı yükleri çekecek. Aynı cins olan eksi yükleri ne yapacak? İtecek. O zaman içerisi ne olacak? Artı yüklü olacak. Dışarısı ne olacak? Eksi yüklü olacak. Ancak içerisini bu şekilde yükleyebilirsin bu cismin. Çünkü normalde aynı cins yükler hep birbirini ittiği için hep dış yüzeye kaçma eğilimindedirler. Dolayısıyla bütün yük hep dış yüzeydedir. İçeride hiç yük yoktur. Ancak orayı çeken biri varsa o yükleri içeri çeken, etkiyi gösteren etkiyle elektriklenebilir. Mesela götürdün bir cismi bu cismin dışına dokundurdun. Eksi yüklü bir cismi. İşte nötr dokundurdun. Dışa dokunuyorsa ne yapacaklar? Bunlar normal dokunma gibi. Toplam yükü ne yaparlar? Paylaşırlar. Neye göre? Yarıçaplarına göre. Der ki sen yarıçapın neyi R? Benimki ne kadar? 3 R. Hadi o zaman ortada ne kadar yük varsa 1'e 3 oranında paylaşalım. Sen yükün birazı sende olsun, biraz da bende olsun. Ama bu cisme, bir cismi biz içten dokunduruyorsak, mesela sen eksi yüklü bir cismi getirdin, içe dokundurdun. O zaman ne olacak? Mantık şu olacak. Şimdi dokundular ya. Şöyle düşün. Atıyorum şu O cismimiz.
Şöyle biraz daha düzgün çizeyim. Buna U cismi diyoruz. Ya şu şekilde ya bu şekilde gösteriyoruz. Mesela ne yaptım? Getirdim. Bu U cismimiz başlangıçta mesela nötr bir cisim olsun. Fark etmez. Artı da olabilirdi, eksi de olabilirdi. Ben de götürdüm. Eksi yüklü bir cismi getirdim. Bu U cisminin iç kısmına dokundurdum. Burada önemli olan kısım iç kısma dokundum. O zaman ne yapacak? Kardeş dokunduk, ne yapacağız? Toplam yükü paylaşacağız. Neye göre? Yarıçaplarımıza göre paylaşacağız. Ne yapacak? Yükü buna verecek. Ama buna verdiği yük ne olacak? Burada durmayacak. Yük ne yapacak? Hemen birbirini ittiği için dış yüzeye toplanacak. Dış yüzeye toplandığı için o dokunduğu yer hep sürekli nötr kalacak. Sürekli vere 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 ne yapacak? Kendinde hiç yük kalmayacak. Ya da bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu dokundurdum ya. Dokundurduğum anda bunlar artık tek bir cisim gibi oldu. Yani şu cismi şöyle tek bir cisim gibi düşün. Şu o içine dokunan kısımda bu cismin bir parçası olarak düşün. Şimdi ikisinde de bir yük vardı. İşte toplam ne kadar yük varsa vardı. O toplam yükü ne yaparlar? Toplam yükü alırlar. Ama toplam yük her zaman nerede olacak? Toplam yük aynı cinsler birbirini ittiği için her zaman dışarıda olacak. O zaman toplam yükler şu dış bölgelerde olduğu için o dokunan cisim de içeride kaldığı için o dokunan cisimde hiçbir zaman ne yapmayacak? Yük kalmayacak. Yani sen bir cismi bu cismin içine dokundurursan o cisim dokundurduğun anda nötr kalır. Çünkü bütün yük dokunduğu anda tek bir cisim olur ve hep bütün yük dış yüzeye gider. Ve ne olmuş olur? Her zaman nötr kalmış olur. Örneğimize bakalım. Buna göre diyor ki verilen hangisinde iletken kürenin toplam yükü eksi olur? Kürenin yükü. Şimdi nötr bir küreye eksi yüklü bir cismi dokundurdum. Dokununca ne yapacak? Kardeş diyeceğiz biz bu yükü ne yapacağız? Paylaşacağız. Tamam, paylaşalım. Ne olacak? O eksi kendi arasında paylaşacak. Ama o eksi yük nerede olacak? Her zaman dış yüzeyde olacak. Yani en son durumda oradaki eksi yükler nerededir? Bu bölgededir. Dolayısıyla dokunduğu için o paylaştıkları eksi yükün birazı bu U cisminde, yani bizim o iletken küremizde, biraz da bu ilk dokunduğumuz X cisminde kalacak. Ve dolayısıyla o iletken küre ne olmuş olacak? Eksi yüklenmiş olacak. Yani birinci şekilde olur. İkinci şekle bakalım. Artı yüklü bir cismi iletken kürenin içine sarkıttık ama dokundurmuyoruz. Dokundurmayınca ne olacak? Etkileşim ne olacak? Ne yapacak? Buradaki artılar o iletken küredeki eksileri çekecek. Artılar ne yapacak? İtecek. Peki olayın içinde ne var? Oo, bir toprak bağlantımız var. Toprak ne yapar? Der ki ben her zaman nötrlerim. Kimi? Dokundum bütün cismi nötrlerim. Ancak etki altındaysa itilenlere, çekilenlere dokunamam, itilenlere nötrlerim. Dolayısıyla toprak ne yapacak burada? Eksileri nötrleyemeyecek. Çünkü eksiler oradaki içerideki artı tarafından çekiliyor. O zaman toprak tutacak şu dış bölgeyi, şu bölgeyi ne yapacak? Şu artıları nötrleyecek. Yani bu kürenin dışı ne kalacak? Hop, bu şekilde nötr kalacak. Oradaki bütün yükleri ne yapmış olacak toprak? Nötrlemiş olacak. Bu duruma gelecek. Peki toprak bağlantısını kestik. Sıralama önemli. Önce toprak bağlantısını kestik. Sonra da bu içerideki artı yüklü y'yi uzaklaştırdık. Uzaklaştırınca ne oldu? O eksiler çeken bir şey kalmadığı için eksiler ne yaptı? Oo, biz birbirimizi sevmiyoruz. Nereye? Hadi dış yüzeye. O zaman ne yapacak? Buradaki eksiler en son o artı da içeriden çıkarıp çeken bir şey kalmadığı için o çekilen eksiler de dış yüzeye gidecek ve dolayısıyla o küremiz ne olmuş olacak? Eksi yüklenmiş olacak. Dolayısıyla bu da olur mu? Bu da olur.
Geldik buraya. Şimdi içi boş küre artı Q eksi 2Q'yu dokundurduk. Birini içten birini dıştan. Ne olur? Bir kere içten dokundurulduğu için bu adam ne yapar? O bütün yükü artık tek bir cisim gibi düşündüğü için bütün yükü hop dış yüzeye gider. Dışı artı Q oldu. Bu artı Q ile eksi 2Q dokunmuş. Dokununca toplam yükü paylaştılar. Yarıçaplarına göre şu var, bu var. Ama burada ne var? Burada sinsi sinsi bekleyen bir toprak bağlantımız var. Toprak ne yapacak? Kardeş diyecek ben her şeyi nötrlerim. Bir tek etki altındaysa nötrleyemem. Yani çekilen bir yük varsa onu. Ama burada çekilen bir şey yok ki. Bunlar hepsi dokunuyor. Dokunduğu için burada etkiyle elektriklenme olmadığı için toprak ne yapacak? Buranın alayını nötrleyecek. Yani burada U cisminde dokunan cisimlerde her şey ne olacak? Her şey nötr kalacak. Yani buradaki iletken küremizin eksi yüklü olma şansı kalmayacak. Dolayısıyla eksi yüklüğün ancak bir ve ikinci şekilde olacaktır arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde de sorularımıza geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.